Kahraman. Kahraman.
Kime söyledin dede?
Sana söyledim evladım. Sana söyledim.
Dede, benim adım Kahraman değil ki.
Kahraman evladım. Kahraman. Sen bu memlekette doğdun ya, her Maraşlı gibi sen de kahramansın.
Hoş gelmişsinizdir Halil Ağa.
Hoş bulduk beyim. Hayırdır? Beni çağırtmışsın.
Hayır Halil Ağa, hayır. İngilizler gidiyor, Fransızlar geliyor Halil Ağa. Yani anlayacağınız bizim için bayram vaktidir Halil Ağa. Fransızlar için muhteşem bir karşılama töreni hazırlamaktayım. Sizin davullarınızda yeri göğü inletmeli Halil Ağa. <laughs> Elbette ki bu hizmetlerinize karşılık olarak bu kesenin içinde 10 madeni lira vardır Halil Ağa.
Kusura bakma beyim. Bu isteğini yerine getiremem.
<laughs> Bu büyük töreni davullarınızdan mahrum bırakacak değilimdir herhalde. <laughs> Anlıyorum Zanib, anlıyorum. <laughs> Elbette ki sen bu işin pirisin Halil Ağa. <laughs> Bu yüzden de bu kesenin içinde de 20 madeni lira vardır. Kabul buyurunuz Halil Ağa.
Beyim, mesele para meselesi değil. Din bahsidir. Sen şu kasnağın içine altın doldursan bile bu tokmak bu davula vurmayacak. Ben din kardeşimin bağrına çomak sokmam.
Evinde yiyecek bulgurun yoktur. Fransızlar geldiği zaman bunun hesabını vereceksin Halil Ağa.
Rızkın Allah'tan geldiğine iman eden bir milletiz biz. Vatan sağ olsun, gerisi kolay. Gün doğmadan neler doğar beyim. Göreceğiz.
Bizim kim olduğumuzu yakında hepiniz göreceksiniz.
Ay doğacak, gün doğacak. Maraş Ermenistan olacak.
Hadi hadi hadi. Koş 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 çabuk. Bırak onu. Çek elini.
Burası artık Fransız memleketidir. Burada örtüyle dolaşamazsın. Aç şu yüzünü de bir görelim, aç. Burada böyle dolaşamazsın.
Müslüman yok mu? Yetişin!
Başkasının namusuna el sürmek nerede görülmüş?
Yetti artık ettiğiniz ırz düşmanları!
Kahramanın zilletle yaşamaktansa izzetle ölmeyi yeğlediği için sıktığı ilk kurşunu Sütçü İmam. Evet, silahımız yoktu, cephanemiz yoktu, hazırlığımız yoktu. Ama kadını erkeği, çoluğu çocuğuyla inanmış yüreklerimiz vardı. Üstelik bu işgalci ve işbirlikçiler bunlarla da yetinmediler.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz Yüzbaşı Andre. Buyurun lütfen. <laughs> Sizi Elena ile tanıştırmak isterim. Elena, Yüzbaşı Andre.
Çok memnun oldum Bayan Helena.
<laughs> Ben izninizi alayım Yüzbaşı Andre. Elena.
Sıradaki dansı bana lütfeder misiniz Bayan Helena?
Hürriyet vaat etmiştiniz. Türk bayrak dalgalandığı yerde kendimi aşağılamış ve esir hissediyorum. Dans teklifinizi kabul edemem.
Apina! Derhal o bayrak oradan indirilecek.
Emredersiniz Yüzbaşım.
Çok incesiniz Yüzbaşı Andre.
Heyhat! Bayrağımızı gökten indirmişler oğul. Bu davet diriliş davetidir. Bu sesi duydun mu durma koş. İşittik ve iman ettik. Şimdi davete icabet vaktidir. Hak Celle Celaluhu bu salayı dindirmesin. Göklerin Resulünden şefaat isteriz. Kalbimizin, ruhumuzun ve azmimizin dirilme vaktidir. Gelsin şevkimiz. Ey milleti necibe-i İslamiye! Vaktine hazır ol. 1300 seneden beri Hazreti Allah'ı ve Yüce Peygamberini hizmetinle razı ettiğin bir din ölüyor. Yani ecdadının kanı pahasına fethettiği bir kalenin burcundaki al sancağın bugün Fransızlar tarafından yerinden indirilip yerine kendi bayrağı konuldu. Şimdi acaba bunu yerine koyacak sende birkaç yüz İslam gayreti hiç mi yok?
Karışıklık arzu etmeyelim. Yalnız pür, vekar ve azametli olarak o al sancağımızı geri yerine koyalım. Tekrar olgunlukla yerlerimize dönelim. Korkma, seni buradaki birkaç Fransız kuvveti kıramaz. Sen güvenerek Allah'a mevcudiyetini gösterecek olursan, değil birkaç Fransız kuvveti, hatta bütün Fransız milleti kıramaz. Buna emin ol.
Ey cemaat-i Müslümin! Cuma namazı kılmak için hür olmak gerekir. Hürriyetimizin alameti olan al sancağımız şu anda kalemize dalgalanmıyor. Şimdi gidip yeniden al sancağımızı göndere dikelim. Daha ne duruyoruz? Bayraksız namaz kılınmaz!
Bayraksız namaz kılınmaz! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Allahümme ya Vedud. Düşmanın gözünü bağla, elini tut. Allahümme ya Vedud. Düşmanın gözünü bağla, elini tut.
Bayrak verin! Bayrağımızı verin!
Vahan, Fransızlar kaçıyor, haberin var.
Bizi bırakıp nereye gidecekler?
Ben Türkleri tanırım. Masum olana silah çekmezler. Biz kalacağız.
22 gece 22 güne ulaştı. Sütçü İmam'ın sıktığı o kurşun ihanetin kalbine saplandı. Senem Ayşelerle, Aslan Beylerle kol kola savaşan her bir Maraşlı yüreği gibi evini barkını yaktı. Yüzyıllık yürüyüşe yüz akı şan bıraktı. O günden sonra Maraş yiğitleri her bir ferdine kahramanlıkta nam bıraktı.
Kapındaki haini yurdunda bırakma. Ecdadın gözünü ardında bırakma. Dedenden ilham aldın oğul. Kahramansın sen. Unutma. Ocağındaki namerdi karşında bırakma. Küfür lokmasını aşında bırakma. Adını imanından aldın oğul. Kahramansın sen. Unutma. Anaların acısını içinde bırakma. Besmelesiz niyeti işinde bırakma. Öksüzler duası aldın oğul. Kahramansın sen. Unutma. Yar yolunda yüreğini yarsız bırakma. Öfkende merhameti yersiz bırakma. Hak'tan müjde aldın oğul. Kahramansın sen. Unutma.